Yorma kendini. Memnun olmaz insanlar. Sussan dilsiz, konuşsan arsız sayarlar. Kusurların bin türlüsünü yaparlar da konu sen olunca hep mükemmeli ararlar. Çabuk unuturlar omzunda ağladıkları zamanları. Ama acı çeken sen olunca acına uzaktan bakarlar. Yorma kendini. Adına vefa dedikleri şey iyi insanların yüreğinin süsü. Yüreği ve niyeti iyi olmayanlar vefadan anlamazlar.
Bundan sonra ben de her şey karşılıklı. Karşılıksız hiçbir şeye yer yok hayatımda. İyilikse iyilik, sevgi ise sevgi, değerse değer, vefa ise yine vefa, kötülükse yine kötülük. Kim bana ne verdiyse bu saatten sonra onu alır. Ona koş, buna koş, onu mutlu et, bunu mutlu et, onu sev, ona değer ver. Sonuç, olduğun yerde tek başınasın. Bugün bir düşsen kimse sana koşmaz. Bundan sonra herkes bende ne ekerse onu biçer. Bundan sonra böyle.
Beni çölden çöle atsan, yine senden umut kesmem. Garipler içine atsan, yine senden umut kesmem. Ömrümüz besli kafeste, daima kulağım seste. Can çıkarken son nefeste, yine senden umut kesmem.
Allah Allah.
Dolaştırsan halden hale, hoştur senden gelen çile. Ölümden ötede bile, yine senden umut kesmem.
Subhanallah.
Şu gönlümün yaresine, sen merhemsin çaresine. Atsan veil deresine, yine senden umut kesmem. Arasattan aşırtsan da, mahşer günü şaşırtsan da, ol sırattan düşürtsen de, yine senden umut kesmem. Feymanenin tapusunda, sen gizlisin yapısında, cehennemin kapısında, yine senden umut kesmem.
Allah Allah.
Su kaynarken ne diye ses çıkarır? Kimi demiş lıkır lıkır, kimi demiş tıkır tıkır, kimi demiş fokur fokur.
Neymiş? Kaynarken çıkardığı ses.
Su kaynarken benden bana, benden bana der. Su dermiş ki, eğer yağmur olmasaydım toprağa düşmezdim. Toprağa düşmeseydim ağaçlar olmazdı. Ağaçlar olmasaydı odun olmazdı. Odun olmasa beni böyle yakan olmazdı.
Bana ne olduysa benden, benden bana oldu.